Konumuz tabii tasarruf tedbirleri. Bu konuyla alakalı da hayatının her alanında bir baba olarak, aslında tasarrufu en iyi bilenler olarak babaları davet etmek istedik. Öncelikle kısa bir video izleyeceğiz. Onu izleyelim, akabinde konuşalım, tartışalım.
Babacığım.
Babacığım.
Canım babam. Seni çok seviyoruz.
Baba seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Babalar günün kutlu olsun.
Baba seni çok seviyoruz.
Babalar günün kutlu olsun babacığım. İyi ki varsın.
Babalar günün kutlu olsun. Canım babam, aslan babam.
Babacığım babalar günün kutlu olsun. İyi ki benim babamsın. Seni çok seviyorum.
Varlığın her daim bana güven verdi. Nefes aldığım süre boyunca seninle gurur duyacağım.
Canım babacığım, bugüne kadar bana öğrettiğin her şey için, her zaman yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Babalar günün kutlu olsun.
Sen benim kahramanımsın.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Babalar günün kutlu olsun. Babalar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Ee, iyi ki bu evlatların güzel güzel babalarısınız. İyi ki bizlerin yol arkadaşlarısınız. Hepinizin ben de Babalar Günü'nü kutluyorum.